Aa, ne yapıyorsun burada?
Kazaklarımı kaybetmişim de abimkilere karışmış zannettim. Onlara bakıyorum.
Ha, ya bana bak, bu ne oldu bu Sevcan işi? Ne yaptın sen bunu?
Ay anne, aşık olmuş abime biliyor musun? Gittim konuştum, saçmalama kendine gel dedim.
Aa, aşık mı olmuş? Ay yok artık. Yani bu ne cüret ya? Ya bu Sinan, bunun kocası ölürken buna söz vermiş. Yani ilgilenirim falan demiş. Ya bak kadının yaptığına sen ya.
Aynen ben de öyle söyledim. Ayıp bu senin yaptığın nankörlüktür dedim. Tabii buldu abim gibi genç yakışıklı adamı, doktoru. Oh, kabahat onun peşinde.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Nisan bile bundan daha iyi.
Merak etme anneciğim. İkisini de abime yar etmeyeceğim. Kapı çaldı. Abim herhalde.
Dur ben bakayım. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne.
Abiciğim, hoş geldin. Aa, neyin var canın mı sıkkın senin? E Nisan nerede? Getirseydin de birlikte yemek yerdik.
İyiyim abicim, iyiyim. Üzerimi değiştireyim çıkacağım.
Bana bak, Nisan'la konuşmaya gitmesin.
Merak etme. Ben o işi de hallettim.
Kaç diş başlayayım ben bunu? Şöyle dökümlü dursun, seneye de giyersin.
Bilmiyorum anneannem, seksen doksanla başla işte.
Yo yo, sen çabuk boyatıyorsun. Yazık olur. yüz yirmi yapacağım ben. Ortaokulda forman ne renk olur? Hani bilsem de ona göre başlasam değil mi?
Kafana göre takıl vallahi.
Ha bak ya. Bak ya gene arıyor ya. Açmayacağım işte ya. Açmayacağım.
Ver atayım camdan susar.
Ay yok artık o kadar da değil.
Eh, tamam.
Kapı. Aa, kesin, kesin Sinan geldi. Eyvah öldürecek beni. Bir şey söyleyeceğim. Açmayacağım. Hayır açmayacağım. Karşısına çıkamam ya. Hayır olmaz. Anneanne, anneanne bak ne yapalım biliyor musun? Sen şimdi kapıyı git aç tamam mı? Ha, hatırlıyor musun? Hani böyle benim bir tane şeyim vardı, sözlüğüm vardı. Hatırladın mı? Hani böyle uzun boylu böyle serseri saçlı falan.
Hı.
Ha tamam. Eğer o geldiyse kapıya tamam sakın içeriye alma. Nisan evde yok de. Ben de saklanacağım burada.
Tamam. Tamam anladım.
Ee, teyzeciğim Nisan evde mi? Ulaşamadım da.
Aa, eli boş mu geldi?
Anlamadım.
Torunumun ağırlığınca altın isterim. Analık hakkı bana da beş burma. <laughs>
Anladım, anladım. Ee, ben onları alacağım. Nisan evde mi teyze?
Getirmeden olmaz. Bir daha da dayanma kapımıza ha.
Teyzeciğim Nisan evde mi değil mi?
Hayır yok, yok evde hadi.
Ya Nisan!
Yok.
Şişt, ne dedi?
Altın getireceğim dedi. Ee, kız evi naz evi tabii. <laughs>
Ee, acaba iyi mi ettik kötü mü ettik ha?